Selam millet, ben Cem. İbretlik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün on iki Mart iki bin yirmi güncelleme notlarını sizinle paylaşmak için buradayım. Artık iki haftada bir güncelleme notlarını size anlat, sizlere anlatmak için video çekeceğim. Abone olup takip ederseniz bunlara ulaşabilirsiniz. Entity Game'in sayfasında da zaten bunlar var. Bakalım neler olmuş. Saat dörtte gitmiş. Bitiş süresi belirsizdir denilmiş. Merhaba şövalyeler. Bugün yapılan bakım ve güncelleştirmeler hakkındaki detaylara aşağıdan ulaşabilirsiniz. Bekarların intikamı sona ermiş. Güzel. İyi yani olabilir. Trade işlemlerine beş saniye bekleme süresi eklenmiş. Hmm, güzel. Bunu beğendim. Yani ben mob kesiyorum. Oradan trade atıyor, beni öldürüyor falan. Hiç sevmediğim şeyler. Devam edelim. on iki yirmi altı Şubat tarihleri arasında hesabında premium üyeliği sahip olan oyuncularımızın üyelik süreleri yetmiş iki saat uzatıldı. Vay. Sanırım bu aralarda oyun falan gidiyordu sürekli. Bir sıkıntı vardı oyunda. Onun telafisi için üç günlük premium verilmiş. Switch Pre diye söylentiler var. üç günlük. N P C Assets herkese bir günlük etkinlik ablemi. Maradon Town kapısında falan filan demiş. Evet arkadaşlar, bu Town'da sağ tarafta elinde dokuz parlayan bir item var, böyle görürsünüz zaten. Oradan tıklayıp etkinlik ablemini bir günlük alabilirsiniz. Event ablem özellikleri yüzde yirmi X P bonus, defans elli, üç yüz ağırlık, iki de N P veriyormuş bu ablemimiz. Bakalım satış pazarlarında Noah limitleri değiştirildi. Satış yirmi bir G B, alış yirmi bir G B. Vay. Artık dokuz dokuza değil pazarlar. yirmi G B sanırım belirtmiş. Pazara yirmi G B bir item koyabiliyorsunuz artık sanırım arkadaşlar. Bu item, e, altmış M yirmi G B sattığınız bir itemin altmış M'i vergi olarak, yani yüzde üç vergi olarak kesilecektir. Bunu da dipnot olarak belirtmek isterim. Bazı başarım Achievements yazılarında bulunan hatalar giderildi. Arşiv yazıları düzeltilmiş. Çince, Arapça gibi bir şeyler yazıyordu arşivlerde. Bozuktu. Onları da düzeltmişler. Güzel olmuş. Bu da iyi. Lobo, Lycon, Lupus Hammer, Smite Hammer ve Pride sınıfına özel eşyaların diğer sınıflar tarafından kullanıma kapatıldığı. Oy. Bu eşyalar sadece Priest sınıfı tarafından kullanılabilecektir. Vay, bu Leonardo Priest itemidir. Yani bu biraz girmiş. Yani bir fıkra vardır, bilir misiniz bilmiyorum ama adamın birine tır çarpmış. Adam yuvarlanmış, çukurun birine düşmüş. Çukurdan böyle ışık parlıyormuş. Herkes nur indi lan adama falan diye koşmuşlar. Bakmışlar ki far adama girmiş. Yani ışık fardan geliyormuş, tırın farı. Nereye girdiğini siz biliyorsunuz artık. Ne demişler arkadaşlar?
Dünya kadar malın olacağına iki yüz elli gram kıyma olsun, kıyman olsun, evinde et yap, yemek yap, pişir demişler değil mi? Yani, yani. War Hero Wings ve Lunar Tattoo satışları sona ermiş. Sevgililer, Sevgililer Günü'ne özel getirilen pus eşyaların satışı sona ermiş. Bu süre boyunca gösterdiğin sabır, sabır ve anlayış için teşekkür ederiz demiş Entity Game. Biz de sana teşekkür ederiz Entity Game. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.